Emine Çöp ve Tuğçe Semiz isimli kuzenler trafik ışıklarında katledilmişti. Kan donduran vahşet, Müge Anlı'da da gündeme geldi. İddiaların odağındaki Oktay Bey'in olaydan bir gün önceki Instagram mesajı ise şoke etti. Bu kişinin profiline tarih atıp 3 yıldız koyduğu tespit edildi. Genç kızların ailesi bu durumu vahşetle ilişkilendirdi. Türkiye'nin kanını donduran durum 13 Şubat'ta Gebze'de yaşandı. Emine Çöp ve Tuğçe Semiz'in içinde olduğu araç ile Alihan Kan'ın kullandığı otomobile trafik ışıklarında yavaşladıkları sırada arkalarından gelen otomobilden inen iki kişi tabancalarla ateş etti. Saldırganlar daha sonra otomobile binip İstanbul istikametine kaçtı. Tuğçe Semiz başına isabet eden kurşunla olay yerinde yaşamını yitirdi. Boynuna ve sırtına isabet eden kurşunla yaralanan Emine Çöp ise kaldırıldığı Fatih Devlet Hastanesi'ndeki müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Omzuna ve vücuduna isabet eden kurşunlarla yaralanan Alihan K ise Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alındı. Olay yerinde inceleme yapan polis 30 adet 9 mm kovan tespit etti. Cinayet kurbanı Emine Çöp'ün babası Talat Çöp ise bugün Müge Anlı'ya konuştu. Acılı baba, Emine ölmeden bir gün önce tehdit edildiğini söyledi. Tehdit eden kişi, Emine'ye bunun hesabını sana soracağım diyormuş diye konuştu. Tuğçe'nin babası Orhan Arslan ise benim canım yanıyor. İyi değilim. Kim ne biliyorsa çıksın söylesin. Aklımla oynanıyor diye feryat etti. Cinayete kurban giden genç kızların kuzeni Yağmur Ellek'in eski sevgilisi Oktay Bey ise iddiaların odağındaki isimdi. Oktay Bey'in katliamdan bir gün önce Instagram hesabındaki profiline 12 Şubat 2022 tarihini atıp 3 yıldız simgesi koyması dikkat çekti. Genç kızların ailesi bu durumu vahşetle ilişkilendirdi. Emine Çöp'ün ağabeyi Ramazan Çöp ise olaydan sonra yaptığı açıklamada infazın planlı olduğunu belirtip şunları söylemişti. Gözdağı vermek gibi ya da ibreti alem olsun gibi plan proje çiziliyor. Bir de MOBESE'nin gördüğü net bir yerde plaka değiştirip İstanbul'a gidiyoruz gibisine bilgi veriyorlar. Tamamen planlı ve projeli bir durum olarak düşünüyorum dedi.